Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir challenge'la karşınızdayız. Bugün tek güçlendiricili oyuncularla maça çıkıyoruz ve kazanamazsak bir epic ya da showtime oyuncuyu siliyoruz. Yine oldukça zor bir challenge olacak çünkü son zamanlarda çıkan oyuncuların bildiğiniz gibi hepsi çift güçlendiricili. Tek güçlendiricili oyuncular çok eskide kaldı.
Eskiler eskide kaldı değil mi?
Eskiler eskide kaldı.
Eskiler eskilerde kaldı.
Bu yüzden kolektif gücü düşük olacak kadronun. Kadronun genel gücü düşük olacak. Bu da bizi bir hayli zorlayacak vallahi. Bizi zor bir maç bekliyor arkadaşlar. Dualarınızı eksik etmeyin diyorum ve şurada tek güçlendiricili oyunculara geldim. Şimdi tek güçlendiricili oyunculardan en üstten bir başlayalım. Bunların hepsi zaten çift güçlendiricili arkadaşlar. Buraları geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Geldik buralara şimdi. Burada tek güçlendiricili oyuncularımız başladı. Ve ilk olarak Beckenbauer'ı alıyoruz. Gayet sağlam bir oyuncu. Burada tek güçlendiricili olduğu için üzüleceğim bir oyuncu değil. Bundan sonra kimi alalım? Sneijder'imiz var burada. Sneijder'imizi şuraya alalım ofansif orta sahaya. Şu an için kadro güzel ilerliyor bak. Ama birazdan işler kötüye gidecek. Havertz'i alalım şöyle ileriye. İşler şimdiden <laughs> kötü gitmeye başladı.
Bunlar hiçbir şey değil. Daha büyük şeyler olacak.
Birazdan dedim ama hemen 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 kötü gitmeye başladı. Kai Havertz ileride bizi bayağı sıkıntıya sokacak. Şimdi Costacurta'yı da aldık. Defansımız güzel ilerliyor he. Bak Kimmich var burada. Tek güçlendiriciliğine Kimmich'i de aldık. Vallahi defans güzel ilerliyor. Defans fena değil hiç. Hiç fena değil hem de. Şimdi devam ediyoruz. Bakıyorum burada De Bruyne var. De Bruyne'den yukarıda kimseyi unuttum mu diye, kimseyi atladım mı diye şöyle bir bakıyorum. Kimseyi atlamadım gibi. De Bruyne'ü de alalım buraya o zaman. Devam ediyoruz. Buralarda tek güçlendiricili oyuncu göremiyorum. İnşallah gözden kaçırdığım olmaz. Burada Lamine Yamal var ama Lamine Yamal'ı bence şöyle bir yedeğe alalım. Lamine Yamal'ın oynayacağını çok düşünmüyorum. Van der Vaart var. Bunu da bir yedeğe alalım şimdilik. Van der Vaart'ı da yedeklere aldık. Belki onu da oyuna alırız. İlk 11'e koyabiliriz. Şimdi buralardan devam ediyoruz. Şu oyuncumuzu göbeğe çekelim. Kimdi bu? Barcelona'dan Fermin Lopez. Fermin Lopez yine tek güçlendiriciliydi. Aldık onu da. Şimdi kaleye bu oyuncumuz kimdi? Henderson. Dean Henderson. Şunu da aldık kaleye ve stoper gördüm orada bir tane. Romero'yu gördüm. Nerede gördüm Romero'yu? Şurada gördüm Romero'yu. Bunu da aldık stopere. Defansımızı tamamladık böylece. Yine değişikliklere gidebiliriz bu arada ama defansımız bence güzel oldu. Hiç fena olmadı. Umduğumdan daha iyi diyeyim. Bu arada Jan Oblak da varmış tek güçlendiricili kaleci. Bence Jan Oblak'ı alalım ya. Jan Oblak daha iyidir diye düşünüyorum. Ketelaere miydi bu oyuncumuzun adı? Evet, De Ketelaere. Bunu da Santrofor'a koyalım. Bir Santrofor'da da oynuyormuş. Güzel. Salah var. Rafinha var. Bunları öncelikle bir yedeğe alayım. Yine ilk 11'e de koyabilirim. En son düzenlemeyi düşünüyorum ilk 11'i. Bir defansif orta sahamız eksik ve defansif orta sahamız da artık tek güçlendiricili oyuncularımız kaldı mı ki ya? Burada Lucas Vazquez kalmış Real Madrid'den sağ bek. Bunu da aldık yedeklere ve ayrıca yanında da Suarez vardı. Suarez'i de yine yedeklere çekelim.
Yani şu an defansif orta sahada oynatabileceğimiz bir oyuncu yok galiba tek güçlendiricili. Buralarda zaten hiç kalmadı. Şuralara yine bir göz gezdirelim fullemediğimiz var mı diye. Yok arkadaşlar. Yani tek güçlendiricili gözümüzden kaçan yoksa. Ya bak şurada bir Trincao var. Trincao. Bunu da aldık. Yani başka gözümüzden kaçan var mı ya? Şöyle yine bir bakalım. Defansif orta saha lazım bize. Tek güçlendiriciliği yok. İkinci güçlendiriciyi basmadıklarımız olabilir bence ya. <laughs> İkinci güçlendirici basmamışız arkadaşlar. Tek güçlendiricili bunlar da. Bak N'Golo Kante mesela. Tek güçlendiricili başka oyuncumuz kalmadı. Maalesef kadromuzda defansif orta saha oynayan bir oyuncu yok. Şurada defanslarımızdan acaba var mı? Beckenbauer, Kimmich, sağ bek. He bak tamam, Kimmich'i ne yapıyoruz? Defansif orta sahaya alıyoruz. Şuradan da Vasquez'di değil mi? Real Madrid oyuncusu. Evet, Vasquez'i de sağ bek aldık. Böyle tamamlayabiliriz kadroyu. Artık Allah sonumuza hayır etsin diyorum. Ben yedekleri de fulleyip maça geçiyorum. Maçta görüşürüz arkadaşlar. Bu arada beğenilerinizi, yorumlarınızı atmayı da unutmayın. Evet, rakibimiz geldi. Haydi inşallah biraz daha düşük seviyeli bir rakip gelsin de rahatlayalım. 3191. Ama sıralaması da 18.000'de şimdi sağlam bir rakip belli ki. Forvet'inde Forlan var, Darwin Nunez var. Valla orta sahada da güzel isimleri var. Olise, Ronaldinho. Baya zor bir maç bizi bekliyor. Şöyle form durumlarımıza baktık. İyi bari yani. Düşüğe bakan oyuncumuz yok en azından. Şimdi maça git diyorum. Haydi bakalım, maça rakip başladı. Allah yardımcımız olsun diyoruz. <laughs> Vallahi şu anda yardıma çok ihtiyacımız var ya. Arkadaşlar lütfen duanızı eksik etmeyin. Şöyle Fermin Lopez'den attık. Kai Havertz'e geldi. Kai Havertz çok açısını kaybetti ve topu da hemen kaybetti. Havertz şimdi kaptı. Geriye dönmek istiyorum. Fermin Lopez. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne uzaklardan denedik. Kaleci çıkardı. Çok güzel geldik ya. Maçın başında bir gol bulsaydık bir psikolojik olarak rahatlayacaktık. Şu an hiç rahat değilim. <laughs> Kadro çok kötü. Hücum hattımız çok kötü. Vasquez. Vasquez kaybetme. İçeri çevirdik. Şöyle Havertz'e geldi mi? Havertz. Havertz aldı. Havertz. Kaleci çıkardı bunu da. Aldık De Ketelaere. Havertz çekti. Havertz vuruyor. 90 atıyoruz sonunda. Kai Havertz'le golü bulduk. Harika başladık gerçekten. Rakibin kalesini bombardımana tuttuk. Rakibi abluka altına aldık ve sonunda golü bulduk. Çok güzel çocuklar, çok güzel. Hep böyle ilerleyin. Sneijder. Yukarıdan De Bruyne'nin koşusunu görmek istedik ama maalesef rakip aldı onu. Şimdi aralardan paslarla çıkacağız şöyle. Uzun toplar atmak istemiyorum. Her topun değeri var şu anda bizim için. Wesley Sneijder. Kai Havertz. Havertz. Havertz vuracaktım ama çok güvenemedim. Şimdi Havertz'e tekrar dönmek istedim ama De Ketelaere'ye attık yanlışlıkla.
Şuradan bastırırsak topu tekrar alsak ileride kalabalığız. Tamam, şimdi aldık topu. Wesley Sneijder, Fermin Lopez. Fermin Lopez, Kai Havertz bomboş orada. Kai Havertz. 2'yi buluyoruz. Dakika 20'de harika maç oluyor şu an. Vallahi hiç beklemiyordum. Havertz 2 gol birden attı ya. Beni resmen susturdu. Beni resmen vallahi susturdu. Ferah susturdu ya. Sen ne anlatıyorsun dedi. Ben buradayım dedi. Kai Havertz yine gidiyor gole. Kai Havertz.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Oğlum şunu da atsana, manyak mısın ya? <laughs> Deli misin sen, şunu da atsana ya. Hat-trick yapacaksın maçın başında 24. dakikada. Aa, ulan Havertz. Çok net pozisyondu ya. Kaleyi bile tutturamadı. Hayır, hayır. Bak vallahi gol yeseydik Havertz artık sövmeye başlardım. Överken bir anda. Yani o üçü de atsaydı artık maç kopuyordu. Ama şimdi şurada golü yemiş olsaydık eğer tekrar rakibi ortak etmiş olacaktı Havertz. Havertz yavaş kaldı. Ulan yine çok güzel attık ya. Havertz de aralara güzel koşuyor. Sneijder de güzel görüyor. Şimdi Sneijder'e gelmedi. Orada biz alalım topu. Bizde kalsın top. Bizde kalsın. Tehlikeli geliyor rakip. Beckenbauer. <laughs> Adını söyleyemedim. Aldı topu. Neyse, adının bir önemi yok. Toplar alsın yeter. Şimdi Romero. Kötü pas attık. Kötü pas attık. Kabul edelim. Hayır, Kimmich al onu. Neyse ki dışarı atıyor. Havertz ya. O topu nasıl kaçırdın? Burnumuz ağzımızda oynuyoruz. Lan o laf öyle değildi be. Yüreğimiz ağzımızda oynuyoruz. O laf öyle miydi? Bilemedim. Her neyse Sneijder. Havertz. Atamadı Havertz. Şimdi De Ketelaere, Havertz. De Bruyne alamadı.
Two added minutes has been indicated.
Güzel geliyoruz ya. Güzel geliyoruz. Şimdi Romero güzel güzel. Havertz'e attık da şöyle yanlış attığımız paslar olmasa Sneijder'e atmak istemiştim orada. Atamadım. Her neyse ilk yarıyı 2-0 önde bitirdik.
And an exciting one too.
Gayet güzel maç ilerliyor bakalım.
We're about to announce today's lottery numbers. Please watch the screen if you have a ticket.
İkinci yarıda da aynı şekilde devam edelim.
18.
İkinci yarıya da Ketelaere ile başladık. Şöyle Havertz'i gördük. Havertz araya bir koşu attı. Havertz. De Ketelaere aşağıyı görmek istedik. De Ketelaere aşırı yavaş işte ya. Aşırı yavaş yani. Öyle böyle değil. Kanı gibi.
Kendinden emin adımlarla yavaş yavaş yürümeye başlamış.
Rakibin bir 20 metre geriden topa koşmaya başlaması lazım ki Ketelaere anca alsın onu. Şöyle baskımızı yapıyoruz da kaleci çıkman lazım. Kaleci çıkman lazım. Kaleci aldı topu Jan Oblak. Harikasın Jan Oblak. Orada çok net pozisyondaydı Jan Oblak. Tam zamanında çıktı. Havertz indir onu. Havertz 1.93 boyundasın ya.
Şöyle Ketelaere'ye attık. Ketelaere. Ketelaere gelişine vurmanı istedim. Ketelaere. Ya bizim forvetler ne yapıyor? Canavar kesildiler, canavar. Rakibi mahvettiler ve rakip oyundan mı çıktı acaba dedim. Çıkmamış. Harika ara pasları atıyoruz ve forvetlerimiz de harika alıyor topları ya. Ya siz 1.90'ın üstündesiniz ikiniz de, çok yavaşsınız. Nasıl yapıyorsunuz bunu? <laughs> Helal olsun ya. Vallahi helal olsun. Aldıkları paranın haklarını sonuna kadar veriyorlar. Romero da harika bir defansif müdahale yapıyor. Takımımız valla çok iyi oturdu. Takımımız çok iyi oturdu arkadaşlar. Çok iyi anlaşıyorlar birbirleriyle. Beckenbauer, Romero bir daha alıyor topu. Romero üst üste kritik müdahaleler. Ketelaere'ye attık şimdi. Ketelaere, Havertz'i görmek istiyoruz. Havertz'i geçti. Sneijder'i görmek istiyorum ama maalesef en uç noktayı gördü orada Havertz. Sneijder atsaydı, o top geçseydi güzel bir pozisyon yakalıyorduk. Şimdi Beckenbauer'le aldık. Wesley Sneijder, De Ketelaere, Kai Havertz, Sneijder. Sneijder şöyle bir çektik topu. Sneijder gördük Ketelaere'yi de. Offside mi orada? Offside. Offside. Biraz daha erken verebilseydik şöyle. Çok güzel bir koşu atmıştı araya. Şimdi Ketelaere aldı. Sneijder. Sneijder'i gördük. Ketelaere'yi gördük mü? Ketelaere de koşusunu bırakmıştı zaten orada. Şimdi Ketelaere, Havertz, Havertz. Havertz biraz geride kaldı. Ketelaere'ye attı top. Ketelaere ikinci golünü buluyor. Rakip artık ne yapacağını şaşırdı. Topu bizim ayağımıza attı. Tam pozisyon bitti derken. Ve dördüncü golü buluyoruz. Hiç böyle bir maç bekler miydiniz arkadaşlar? Yani buna yakın bir maç hayatta beklemezdim ben. 4 gol atacağız deseniz maçın başında. Hayatta inanmazdım ha. Valla hayatta inanmazdım. Şöyle golümüzü de yedik. Burak'ı da orada biçtik bu arada. Burak'ı da orada biçtik tam gol atarken. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Maçı kaybetmemiz artık imkansız. Şöyle fazla şımarıklık da yapmayalım bu arada. Sneijder'e attık. Sneijder ilerliyor. Sneijder aşağıya gördük de Ketelaere. Araya atmak istedik. Geçmedi. Alırız o topu Costacurta. Costacurta. Alamadık. Beckenbauer baskıyı yapıyor şimdi Ronaldinho'ya. Cristian Romero. Defanstaki bütün topları alıyor Romero.
Namusum şerefim üzerine tek başına bir ordusun.
Romero onu da aldı ya. Romero son nesin ya? Oğlum seni az kadroma alacağım bak böyle giderse. De Ketelaere uzaklardan vuralım bir de hat-trick'e yaklaştı ama yapamadı. Havertz'ten sonra Ketelaere de hat-trick'e çok yaklaştı ama şurada topu alırsak Aldık mı? Ulan ayağımızın dibinden geçti. Santimetrelerle alamadık topu. Son kez geliyoruz diyecektim ama gelemedik. Hat-trick yapamadık forvetlerimiz ama maçı harika bir şekilde kazanıyoruz. Rakibi vallahi kaleye hapsettik. 8 şutumuz var. 7'si isabetli ve 4 tane gol buluyoruz. Ayrıca Havertz'in bir tane şutu da gerçekten gollüktü.
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
Karşı karşıya kaçırdı. Bu maçı 5'lik yapabilirdi ve Havertz hat-trick yapabilirdi ama bakalım maçın oyuncusu sizce Havertz mi yoksa De Ketelaere mi?
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
Arkadaşlar yorumlara yazın hemen. Birazdan açacağım oyuncu derecelerini. Ben Havertz olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk iki golü o attığı için ilk goller daha önemli olan goller. Bu yüzden Havertz'in attığı gollerin önemi yüksek olduğu için onun maçın oyuncusu seçildiğini düşünüyorum. Bakalım. De Ketelaere seçilmiş, ben bilemedim. <laughs> Ben bilemedim. De Ketelaere seçilmiş maçın oyuncusu. Havertz'le aynı puanı almışlar. Vallahi çok güzel maçtı. Şöyle bir ilerleyelim. Klasmanda da kaçıncı olmuşuz bir bakalım arkadaşlar. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı atmayı unutmayın. Klasmanda 14 puan daha almışız ve 17 binlere geldik. Derecemiz 1843. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlerin de challenge önerileri varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hep beni yoruyorsunuz. Bütün challenge'ları ben buluyorum ya. <laughs> Bir iki tane challenge önerisi de siz yazın. Sizin challenge'larınızı da yapalım. Arkadaşlar çok beğeni alırsa yorumunuz. Yani yorumunuz beğeni alırsa o challenge'lar beğenileceğini düşünürsem o challenge'ları da çekeriz arkadaşlar. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Hoşça kalın.